Hello hello. Son kayıtları <laughs> almayı unutmuşum. <laughs> Daha doğrusu mikrofonumu açmayı unuttum. Ah, çok da bir şey kaçırmış değiliz. Yani genelde öldük. Birkaç böyle bir parça Phoenix Choker koymuşum. iki yüz yirmi dört lobby için aa, set dizmeye devam. Şu anda bu şekilde. bir K gold'umuz var. Potion'lar hala duruyor bunlar. Şunu kullanacağım. Şunları satabiliriz aslında ama iki yüz yirmi dört, gerçi iki yüz yirmi dört lobiye bunları sokamam ya. Setimiz yok. Çıplak kalmışız. Bir tane şöyle salakça bir şey koymuşum. Aa, meditasyonu koyalım. Tamam mı? Ne, ne alalım? Sage olsun. Elimize bir spellbook alalım. Bir saniye. Şöyle yapacağım. yüz seksen gold. yüz on dokuz olduk. Ucuz bir parça alayım. Coif alalım. True Magic'lisine kadar. Okey. Bedava. <clears throat> Başka ucuz bir parça. üç Max Health. Okey. yetmiş gold. Chest piece var, o var. Ayakkabıyı değiştirsek mi? Pantolonu alalım. Epic. yetmiş gold. Ne olmuş oğlum? Fiyatlar düşmüş. <laughs> Mavisi daha pahalı. Max Health değil de Will var mı? Max Health olması da iyi de. Damage'de de geri kalmayalım. altı yüz gold'umuz var. Fazla bir şey almayacağım. Choker bakalım hemen. yüz altmış dört gold. üç pot, üç bandaj. Klasik. Meditasyon oynuyoruz. Fire'a gerek yok. Başka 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 da bir şey yok. iki knowledge, yirmi altı will. Mümkün olduğunca safe oynayacağım diyeceğim ama kendime inanmıyorum <laughs> tabii ki. Sonra fakir olduğumuz için çok şey alacağım. İhtiyacımız olabilecek şeyleri. Sürekli set almaktansa aldığımız parayı direkt şey yapacağım. Güzel bir set dizmeye başlayacağım. Zaten iki parça var. Onlara bir Goldsmith'ten ee, bir şeyler koyacağım. Birkaç özellik. Geri kalanları da yavaş yavaş satın alacağım. Şu arkada Healing Shrine vardı önceden. <laughs> Bir an gözüm ona gitti, aklım daha doğrusu. Artık map sürekli değiştiği için. Şu hazineyi hiç sevmiyorum ya. Legendary falan olsa eyvallah da çok yer kaplıyor be.
Oy, ne diyorsun ya? Ver cape'i de. Bok gibi ama. Şu da mor olsaydı. Şöyle yapacağım. Burayı hızlıca lootlayıp direkt çıkacağım ya. Burada umarım rogue mog falan beklemiyordur yani. Zaten fakir kalmamızın sebebi rogue'lar. Oğlum iki gün girmedim oyuna. Niye bu kadar karanlık? Şunu hemen açalım. Adam kesiyorum, hemen arkasından kestiğim yerde bir tane rogue varmış. Yani hani invis bekliyor. Veya third party atıyor skill'lerimiz yokken. Baya şanssız yani. Hani solo oynarken de denk geliyorum. Kayıt almıyorken ama yani bu kadar çok değil. Hadi be. Mor. Ah, güzel bir şeyler aldık. O pendantı çok merak ediyorum ya. Mor ama artı bir all attributes artı üç physical power yani. O bize bir şeyler kazandıracak. Çok da kaşınmadan hemen çıkmak istiyorum. Rikimaru, evet. Rikimaru gameplay. Anlıyorum. <laughs> Anlıyorum hocam. <laughs> Yerinde öyle dur, bekle. Sabaha kadar bekle. Aa, satalım hemen. Tık tık tık. yüz seksen yedi hazine. Okey. Bunların para edeceğini falan düşünmüyorum bu arada. Sadece bakacağım. En kötü merchant'a sat. Yani yüz on beş gold koyma. Para etmiyor. <laughs> yirmi beş gold. Tamam, şu para eder. Şu, şunun para etmesi gerekiyor. Yani para eder dediğimde bu kadar eder zaten. Çok da fazla etmiyor. Evet, gelelim pendanta. Oy. <coughs> Bir saniye, bir saniye. Şöyle yapacağım. Olmadı. Önce iptal etmem gerekiyor. Ee, all attributes. Okey. Oğlum ne oluyor? Beyler zengin ol. Harbi zengin. Umarım hemen satabiliriz. <laughs> Bunları hemen satalım. Evet. Emerald'ı attık şöyle. Özellik ekleriz. Umarım hızlı bir şekilde satabiliriz. Daha ucuza mı koysaydım acaba? Daha ucuza mı koysaydım? altı buçuk K'ya koydum. Ve en düşük spellcasting speed vardı.
Bunda physical damage reduction var. Buna başka ne ekleyebilir? Max health ekleyebilir. Onu da alacak kişi eklesin. <clears throat> Param birazcık daha olsaydı kendim max health deneyebilirdim. Şimdi ben bunu beklemeyeyim. Bunun vermiş olduğu rahatlıkla şöyle bir şey yapacağım. Setimiz uygun değil onu yapmaya ama Intense Focus alacağım. Sage'i çıkaracağım. Fire Mastery alalım. Ice Shield da alabilirim aslında ama spelllerimiz böyle. Okey. Ee, Will yüzük alacağım sadece. Fazla para harcamak istemiyorum. Will yüzük e, beş gold. Legendary. Al abi yüz kırk dört gold. yüz elli beş. otuz dört will. Şu botu çıkar. Şunu tak. yüzde altmış dört. Bununla birlikte yüzde altmış dokuz. Şimdilik böyle dursun. Bakalım ne yapıyoruz ilk oyunda. Kafamıza vuracaklar gibi hissediyorum. Şu yaptığımın amacı o, yüksek hasar çıkarmak. Intense Focus'la da Fireball tutturmak. Öyle bir şey yaptığımız müddetçe yani iki K'lık setle hani yüz K'lık iki yüz K'lık seti olan kişileri de kesme ihtimalimiz yüksek. İyi oynadığımız sürece tabii ki. Hani iyi oynadığımız sürece diğer kitlerle de yapma ihtimalimiz var tabii ki ama böylesi daha çok basit. İki gündür bilgisayar başına oturmuyorum. Ufak bir İstanbul gezisi. Görüntü bir tık değişmiş mi? Son bir patch atmışlar ben bir saniye. Okey. Son bir patch atmışlar ama görüntü değişikliğiyle alakalı hiçbir şey yok. Ayarları en yükseğe mi çekmiş acaba diyeceğim, yok. Birazcık pussy gameplay yapacağım. Intense Focus'u da basalım. Bugün cumartesi. Bu saatlerde lobiler boş değildir diye umuyorum. üç saatlik kayıt aldım ve üç saat boyunca mikrofonu açmayı unuttum. üç saat boyunca insan hiç mi bakmaz? Bir şey gördük. Bir kişi de sağımızda. Üzerine koşuyor direkt valla. Buff da almış. Ya o goblini bana getirme lütfen ya. Keşke hepsini temizleseydim. Gelme bana. Ee, Sorcerer, Barbar. Goblinler bana gelmesin lütfen. Adamın setine bakmadım bile. Yani seti şu güzelmiş birazcık. Ama Frog da para etmiyor ya. Yani Magic Prot potu var. Klasını hala anlayamadım. Tıklayın. <clears throat> Ha, orada da başka biri daha var. Bunlar bu, bir dakika ya. O da oradan şey yapıyor. O onu kesti. Nerede üçüncüsü? <coughs>
Hey bro, don't be greedy. You can't loot alone.
I will let you loot my little bro. Just wait there. You can take uh, you can take the rest one sec.
Okay, okay, okay. I'm just uh, forcing, man. Forcing, bro.
Take the rest brother. Take the rest, come.
Okay, there's another room.
<coughs> Ben ölürüm ama sen de ölürsün belki. Ay ay. Çok kötü oldu bu, çok. Bir canı var. Ya skillimin olmaması çok kötü ya. Aptal bir tane Oçrog öldük. Hayır. Ya elim nasıl çarpabilir? O Magic Missile'ı nasıl kaçırdık ya? Elimiz çarptı kapıya.
Headshot. Okey. Nasıl bir seti var bilmiyorum yani. Birazcık nakit paramız oldu işte değilse ya. Şunları satalım. beş yüz gold. Hemen satacağım itemleri, bekletmeyeceğim. Aa, belki de ucuza koyuyoruz da şu an hiç o kadar derin düşünmeyeceğim. Intense Focus oynaması o, bayağı zevkli bu arada. Yani ben kaç sezondur oynuyorum. Hani sürekli olarak oynadığım ilk sezon bu olabilir. Daha önceki sezonlarda illaki almışımdır ama minik bir ayak tınlaması duydum orada. Orada adam var. Orada da başka biri var. Herkes burada aynen. Aynen dört versus bir atacağım. Aptal oçlar. Bir tane spellbook alalım. <laughs> Yine fakirleşiyoruz ya. Lan çok güzelmiş.
Hmm. Ama bunu yaşamak istemiyorum. <laughs> Az önce elektrikler gitti. Umarım itemleri kaybetmemişizdir derken. Derken. Arada bu elektrik kesilmelerini yaşıyorum ya. O okçu şimdi mi gelecek? Aynen, gel şimdi. Bunu üçlü atmayacak herhalde bir sonrakine. Aynen, bunu üçlü atacak. Nightmare okçu goblinler dördüncü atağını üçlü atıyor. Ona dikkat etmeniz lazım. Ve fazla vuruyor zaten. Şunu alalım, öyle gidelim. Şu mobdan nefret ediyorum ya. Magic Missile atamadığım için nefret ediyorum. Şunu alacağım. İstesem yapamam daha deminki vuruşu bu arada ya. Arasından geçti ağaçların. Mob'u kesmişler mi? Hayır! Aa! Silence varmış. Bir canı var. Evet. En azından bir Türk kardeşim, bir Türk kardeşim olaya müdahil oldu. Bir anda yazmadık mı itemleri alma kanka diye. Kanka video çekiyorum. İtemleri almazsan sevinirim. Nasıl yazılacağını bilmiyorum oğlum yoksa. <laughs> Wizard olduğumuzu belirtelim de belki yeni, yenidir. Wizard bendim. Okey. End of'u verdik. İtemler gelirse devam. Yoksa G G S. Aha. Adam adam. Ey be kardeşim. Adam adam. Troll pelt falan hiç satmayacaktım aslında. Öldükten sonra direkt bir kişiye verirdik izleyenlerle, tüm itemlerle birlikte. Tekrar bekleyeceğiz. Sıkıldım artık beklemekten. Orog nasıl ölmedi ya? Gerçi bir tane splash attım. Aa, o silence bizi bozdu ya. O silence bizi bozdu gerçekten. Beklerken şöyle bir şey yaptık. Şunu da al.
<clears throat> Olmadı. Olmadı be. Oh shit. İtemlerimizi almamış kimse. Çok iyi. Devam edebiliriz. Bu arada bayağı şanslıyız. Bizden birisi olmasaydı o büyük ihtimalle ya yine bırakırdı da. Türk diye söyledim inanın. Yoksa bitirecektim. Bitirmeye uğraşıyorum zaten de. Oyun başlayalı birazcık olmuş. Dikkatli olmam lazım. Çoktan statiklerde falan pusan rog- roglar yerine geçmiştir yani. Burada bile olabilir. Gerçi çok yakında başlatmıyor ama. <coughs> Fuck it ya. Hemen bir ayak sesi duydum fight'ın sonrasında. Klasik. Yani bu itemleri ben nereme sokacağım ki? Bu dizili gibi duruyor. İnşallah öyledir. Evet. Oy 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 oy. Sinsice bir campfire kurup bir tane maviden defolmamız lazım. Görevi bu şu anda. <clears throat> Kalkanı niye kullanmadı hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Şuradaki üçlü maviler bizi kurtaracak büyük ihtimalle. <clears throat> Güzel kit aldık. Adam gayet güzel kitle oynuyor. Yani çalışır çalışmaz tartışılır. Ama bana iki vuracağı kesin. Yani ikinci vuruşta yüzde yüz ölüyordum. Şurada dursun. Campfire almayı unutmayalım. Let's go.
Aynen vur bana öyle. Şuradan başlamayı hiç sevmiyorum ya. Adam var. Soldan ses geldi bana. Evet orada. Aa, rock gibi ama bakalım. Aynı adam. Burada çok fena şeyler yaşanmış bu arada ya. Oy oy oy. Ha! Bölüm hak ettik ya. Bölüm hak ettik. Çok kötü oynadık. Üst üste aynı adamı lootlamış olmamız peki. <laughs> Set geri gelir veya gelmez artık bu saatten sonra. End of'u verdik be. Zero to KEBABMAN end of. Topladığımız itemleri de eğer yazan olursa kısa bir süre içinde yorumlara vereceğim hepsini, yani topladığım her şeyi vereceğim. Gördüğünüz her şey. Şu gold coinleri de vereceğim. Belki aranızda yeni başlayan oyuncular vardır veya zaman ayıramayan çok fazla. Alın kullanın hepsini. <clears throat> Veya satın artık, ne yapıyorsanız yapın. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.